İlk düdük geldi ve Atko Grup Pendikspor mücadeleye başlayan taraf, iki takıma da başarılar diliyoruz. Erdem'in pası Malik Wilkes. Wilkes iyi noktaya orta ama top dışarıda. Kimse dokunamadı. İki oyuncu vardı. Arka direkte bir tanesi Ahmet, diğeri Clark Harris. İkisi de temas edemiyor. Kamil Ahmet. Armin Hodzic. Yerden pas Ali. Ali kaleyi düşündü, dışarı gitti. Ali Yıldız. İyi de vurdu aslında ama çerçeveyi bulamıyor. Şimdi iyi bir pas, kontrol çabası ceza sahası içi. Kaleci gole izin vermedi, Demir'den kritik kurtarış. Bu şutta da 43. dakikada Pendikspor'un kaleyi bulan ilk şutu oldu. Yerden Hodzic. Hodzic ayakta kalmaya çalıştı ama pası hatalı Hamza. Yerde kaldı. İki oyuncu da yerde, oyun devam ediyor. Şimdi yerden bir vuruş, uzandı kaleci son anda. Ünal Emre vurdu. Deniz Dilmen gole izin vermedi. İkinci kurtarışı bu Deniz Dilmen'in. Malik Wilkes. Oğuzhan'ı aldı karşısına. Wilkes ceza sahası içinde, Oğuzhan girdi araya. Oyun devam ediyor. Top Pendikspor'da. Orta geldi içeriye doğru. Turam kontrol açı aradı. Turam yerde kaldı, savunma. Hata devam ettirme çabası. Müdahale topa dedi hakem. Evet, izleme tavsiyesi geldi. VAR'dan Burak Olcar'a ve şimdi monitörün başına gidiyor maçın hakemi. Evet, izledi. Oyun alanına dönüyor maçın hakemi Burak Olcar. Ve penaltı kararı veriyor. Atko Grup Pendikspor penaltı kullanacak. Elle oynama var dedi maçın hakemi. 56. dakikadayız. Clark Harris geldi. Clark Harris topu ağlarda gol. Pendikspor 1-0 önde. Kalenin tam ortasına yerden vurdu ve topu ağlara gönderdi Clark Harris. Ligdeki 7. golü. Wilkes'le geliyor Pendikspor. Wilkes'ten pas George Denic. Denic ekstra pas ceza sahası içi. Gol şansı direkten dışarıya Clark Harris. Atamadı golü, dışarı attı. Zoru başardı Clark Harris. 64'te farkı 2'ye çıkartabilirdi. Bir orta daha içeri. Kafa arkaya doğru açıldı. Son anda uzandı kaleci. Korner. Görkem'den geriye hatalı ve riskli bir pas. Şimdi tehlike daha da büyüyebilir. 2'ye 2 pozisyon. Bir çalım daha geldi. Malik Wilkes. Malik Wilkes atamadı golü, izin vermedi Demir. Atak sürecek. Malik Wilkes yine Demir.
Sequeira. Turam. Son düdük geldi Burak Olcar'dan değerli seyirciler. 3 puanı Atko Grup Pendikspor alıyor.